Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizleri Almanya başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından izleyen vatandaşlarımızdan Emekli T V'nin Facebook ve Instagram hesaplarından her gün yüzlerce soru ya da görüş alıyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben bir konuyu gündeme getirmiştim. Özellikle çocuğu olan insanların Almanya başta olmak üzere Avrupa'da çok büyük sıkıntılar yaşadığını, geçinmekte zorlandığını ifade etmiştik. Bu koronavirüs döneminde hiç olmazsa bu yılın sonuna kadar tüm çocuğu olan vatandaşlarımıza her ay çocuk parası olarak beş yüz euro verilmesinin bir nebze olsun anne ve babaları rahatlatacağını ifade etmiştim. Bu konuyla ilgili binlerce mesaj geldi, destek mesajı geldi. Mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, malum olduğu üzere koronavirüs nedeniyle insanlar, aileler evde kaldılar. Evdeki tüketimleri daha da arttı. Zaten markette, çarşıda, pazarda ciddi anlamda fiyatlar artmış durumda. Geçen seneye göre kıyasladığımızda fiyatların en az yüzde yirmi oranında arttığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Özellikle ev hanımları benim ne demek istediğimi daha iyi anlıyor diye düşünüyorum. Çünkü onlar çarşıya, pazara, markete gittiğinde fiyatların ne kadar yüksek olduğunu sık sık dile getiriyorlar. Ben, bana yazanlar içerisinde Facebook ve Instagram hesabı üzerinden bana yazanlar içerisindekilerin çoğu da ev hanımı ya da evi geçindirmekle yükümlü olan hanımlar. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, biz bunu şunun için söylüyoruz. Diyoruz ki mutlak surette tabii ki her ay beş yüz euroyu vermek imkansız. Ekonomik olarak devletlere büyük bir yük ama hiç olmazsa bu yılın sonuna kadar, yani önümüzde altı ay var, altı ayın sonuna kadar çocuğu olan ailelere beş yüzer euro çocuk destek parası her ay verilsin. Hiç kimse şunu söylemesin arkadaşlar, para yok olur mu gibi şeyler, cümleler kurmasın. Avrupa'dan bahsediyoruz, Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, Avusturya'dan, İsveç'ten, İsviçre'den, Norveç'ten bahsediyoruz. Dünyanın en zengin ülkelerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Uganda'yı ben size anlatmıyorum, Nijerya'yı anlatmıyorum, Papua Yeni Gine'yi anlatmıyorum. Yeni, yani ne bileyim yani bilmediğimiz Afrika ülkelerini anlatmıyorum ben size. Bunu söylerken yapılabilirliği olduğu için anlatıyorum ben size. Devletlerin bakın şöyle bir durumu var. Siyaset denilen olgu parayı yönetme sanatıdır. Biz siyasetçileri seçeriz bizi yönetsin diye. Onlar da parayı yönetirler. Parayı kime verecekler? Emekliye mi verecekler? İşçiye mi verecekler? İşte sanayiciye mi verecekler? Yoksa sosyal yardım olarak mı insanlara dağıtacaklar? Bunun kararını verirler siyasetçiler. Tercihte bulunuyorlar. Kasada bir para var. Bu parayı kime verecekler? Basitçe bu siyaset dediğimiz şey. O nedenle mutlak surette siyasetçilerin tercihlerini özellikle anne babalardan yana, dar gelirli olan vatandaşlardan yana kullanması gerekiyor.
Anne babalar gerçekten çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyorsa böylesine sıkıntılı bir dönemde gerçekten onların yanında olmamız gerekiyor devlet olarak. Hangi devlet olursa olsun, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç hiçbiri fark etmez. O nedenle değerli izleyicilerimiz, mutlak surette bu konunun gündemde kalması için sık sık ben dile getiriyorum. Bir sefere mahsus değil, bu yılın sonuna kadar mutlak surette anne babalara beş yüzer euro her ay çocuk parası ödenmesi gerekiyor. Durum gerçekten hiç iç açıcı değil. Tüketim arttı, çocukların istekleri arttı. O nedenle mutlak surette siyasilerin, devletleri, eyaletleri yönetenlerin mutlak surette bu konuya el atması lazım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan ve kiracı olan insanlarımızla ilgili ciddi bir durum söz konusu. Maalesef kiralar artmaya devam ediyor. Ev bulunamıyor, taşınmak zorunda olan insanlarımızdan çok sayıda şikayet alıyoruz. Emekli T V'nin Facebook ve Instagram hesabından çok sayıda mesaj geliyor. Bu kiralar ne olacak? Bakın değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın büyük bir kısmı bildiğiniz üzere kiracı. Hele hele içinde bulunduğumuz bu durumda koronavirüs döneminde maalesef ev satın alabilmeleri imkansız hale geldi. Ev fiyatları geçen yıla oranla yüzde otuz otuz beş civarında artmış durumda. Özellikle de büyük şehirlerde ev alabilmek hayalden öte bir şey değil. Maalesef böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Saygıdeğer izleyicilerimiz, şunu söylememizde bir fayda var. Artık Almanya'da ev satın alırsanız bunun parasını, kredisini çocuklarınız bile belki ödeyemez. Bu noktaya gelmiş vaziyette. Daha önce beş yüz altı yüz bin euro olan bir evin fiyatı en az bir milyon euroya kadar çıkmış bir vaziyette. Üstelik merkezi bir noktada değil, ücra bir noktada. Hal böyle olunca da vatandaşların geçinebilmeleri daha da büyük bir sorun haline geliyor. Bu nedenle Almanya'daki bu büyük krizin çözülmesi için mutlak surette siyasi bir iradenin gösterilmesi gerekiyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış oldukları Hamburg, Frankfurt, Köln gibi şehirlerde, eyaletlerde maalesef ve maalesef ev bulmak hayal. Düsseldorf, Stuttgart, daha sayabileceğim pek çok yer. Aachen'dan tutun Nürnberg'e kadar pek çok vatandaşımızla konuşuyoruz. Bize yazıyorlar ve söyledikleri tek bir şey var. Bu kiralar ne olacak? Evet değerli izleyicilerimiz, baktığımızda özellikle büyük şehirlerde altı yüz yedi yüz euro olan evlerin bin bin yüz euroya çıktığını görüyoruz. Özellikle Berlin'de öğrencilerin ve yabancıların yoğun olarak yaşamış olduğu Berlin'de değerli izleyicilerimiz bir göz odanın fiyatı yedi yüz sekiz yüz eurodan aşağıya değil. Ev yok zaten.
Öğrencilerle ilgili de değerli izleyicilerim maalesef sıkıntılı durum söz konusu. Gittikleri şehirlerde ya da yaşadıkları yerlerde ev bulabilmeleri neredeyse mucize haline geldi. Yurtlarda zaten yer yok. Ama bunun dışında baktığımızda bu sorunun kısa bir sürede çözülemeyeceğini ama bir şekilde de adımın atılması gerektiğini görüyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bir vatandaşımız diyelim ki bin yedi yüz bin sekiz yüz lira maaş alıyor. Bunun bin yüz bin iki yüz eurosunu kiraya ödediğinde hadi yedi yüz sekiz yüz eurosunu ödesin. Ay sonunu getirebilmesi sosyal yardımlar olmazsa imkansız. Yani bir çalışanın maaşının yüzde ellisi eğer kiraya gidiyorsa burada bir sorun vardır. Eğer yüzde otuza kadar bu para kiraya gidiyorsa anlaşılabilir ama yüzde otuzun üzerinde bir çalışanın maaşı kiraya gidiyorsa ciddi anlamda sosyal sıkıntının da geleceğinin en büyük işaretidir. yüzde elli. Bu insan ne yiyecek, ne içecek, nereye gidecek? Başka hiçbir masrafını karşılayamaz. Almanya'da yapılan araştırmaya göre hane halkı ortalama aylık dört kişilik bir aile üç yüz altmış bir euro market masrafı yapıyor. Gıda tüketimi yapıyor. üç yüz altmış bir euro. bin yedi yüz lira bir kişi maaş alsın, bin eurosunu kiraya versin, üç yüz altmış bir euroyu da gıda harcaması olarak harcasın. Geriye cebinde ne kalıyor? üç yüz elli euro civarında, üç yüz kırk euro civarında bir para kalıyor. Bu parayla geçinebilmesi, evinin, çoluk çocuğunun ihtiyacını karşılayabilmesi sosyal yardımlar olmazsa imkansız. Hangi faturayı ödeyecek? Elektrik mi ödeyecek, suyu mu ödeyecek, televizyonu mu ödeyecek, cep telefonu mu, interneti mi, neyi ödeyecek? O nedenle değerli izleyicilerimiz, kiracı olan vatandaşların bu sıkıntısının mutlak surette giderilmesi gerekiyor. Kiracıların durumu Almanya'da her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Maalesef ev alabilmek zaten hani gönül ister ki herkesin evi olsun, herkes ev alsın ama bu fiyatlarla, bu kiralarla alabilmek imkansız arkadaşlar. beş yüz altı yüz bin euro eğer değerindeki bir ev bir milyon, bir milyon yüze çıktıysa bunu nasıl alsın, nasıl ödesin? Maaşının tamamını ve ödese bile bu kredinin taksitlerini ödeyemez ki. Nasıl ödeyecek? Bunu devlet de biliyor, eyalet başbakanları da biliyor ama hiçbir adım atmıyorlar. Üzücü bir durum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünyada kadın olmak zor iş. Özellikle geri kalmış ülkelerde kadınların işi daha da zor. Erkek egemen bir toplum demektir geri kalmış ülkelerde. Almanya ile ilgili de enteresan bir araştırmanın sonuçları açıklandı. Bu yapılan araştırmaya göre Kadınlar ve erkekler arasında gelir farkında ciddi bir fark var. Kadınlar erkeklere göre aynı işi yapmalarına rağmen daha az para kazanıyorlar. Bu aynı zamanda bir ayrımcılık anlamına geliyor. Bakın detaylar neler? Almanya Federal İstatistik Dairesi'nin açıkladığı son verilere göre erkekler ortalama olarak kadınlara göre ayda brüt bin yüz doksan iki euro daha fazla kazanıyor. Sol Parti'nin meclise verdiği soru önergesine yanıt olarak açıklanan rakamlar gelir farkının dört yıl öncesine göre dört euro arttığını ortaya koyuyor. İstatistik Dairesi verilerine göre Almanya genelinde ortalama gelir brüt olarak iki bin yedi yüz altmış altı euro. Kadınla erkek arasındaki gelir uçurumu gelir düzeyi arttıkça daha da belirginleşiyor. Aylık brüt geliri beş bin yüz euro ve üstünde üç nokta dokuz milyon kişinin yaklaşık üç nokta on iki milyonu erkek iken kadınların sayısı sadece sekiz yüz iki bin. Yani yüzde yetmiş dokuz nokta beşi daha fazla erkekler kazanıyorlar. Kadınlar daha az, yani yüzde yirmi daha az kazanıyor. Aylık brüt maaşı on iki bin yüz euro ve üstünde olan yüksek gelirler arasında erkeklerin oranı yüzde seksen yedi nokta üç iken bu grupta yüz elli sekiz bin erkeğe karşılık sadece yirmi üç bin bayan var. Paranın çoğunu erkekler kazanıyor. Alt gelir gruplarında kadınların oranı ise yükseliyor. Ortalama gelir olan iki bin yedi yüz altmış altı euronun altında kazanan grupta kadınların oranı yüzde altmış nokta bir iken alt gelir gruplarında kadınların oranı ise yükseliyor. Ortalama gelir olan iki bin yedi yüz altmış altı euronun altında kazanan grupta kadınların oranı yüzde altmış. Yani kadınlar daha az para kazanıyor. Türkçesi bu. Aynı işi yapıyorlar ama. Almanya'da çalışan toplam on sekiz milyon üç yüz bin kadının yaklaşık yüzde altmış sekizlik bölümünün ortalamanın altında, yani iki bin yedi yüz altmış altı euronun brüt altında geliri olduğu belirtiliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef gördüğünüz gibi kadın olmak dünyanın her yerinde zor. Aynı işi yapıyor, aynı verimi alıyorsun ama daha az para veriyorsun. Olacak iş değil. Saygıdeğer izleyicilerimiz, izin zamanı geldi. Bildiğiniz üzere yurt dışından Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımızın sayısı her geçen gün artıyor. Rezervasyon, uçak rezervasyonları yaptıranların, bilet alanların sayısı da artıyor. Şimdi koronavirüs döneminde değerli izleyicilerimiz, bazı havayolu şirketleri kabin içi uçak valizlerinin ya da kabinde yanınıza alacağınız, e, valizleriniz, çantalarınızla ilgili de bir düzenlemeye gitti. Mutlak surette bu düzenlemeyi kontrol etmeden havalimanına gitmeyin. Biz sizler için bunu araştırdık. Bazı hava yollarına baktık. Örneğin Türk Hava Yolları'nda ekonomik klas yolcularının yanlarına bir adet kabin bagajı ve bir adet kişisel eşya almasına izin veriliyor. Ekonomik klas yolcularının yanlarına alabilecekleri kabin bagajının ağırlığı sekiz kilogramdan yüksek olamaz. Müsaade edilen kabin bagajının boyutu yirmi üç çarpı kırk çarpı elli beş santim olacak. Kişisel eşyanın boyutu ise kırk çarpı otuz çarpı on beş santimetre olarak belirlendi.
Türk Hava Yolları'nın business class yolcularının ise sekizer kiloluk iki adet kabin bagajı ve bir adet kişisel eşyayı yanlarına almalarına izin verilecek. Bagaj boyutları seyahat edilecek ülke, havalimanı ve uçak gibi kriterlere göre değişiklik gösteriyor. Bunun tüm detaylarını turkish airlines nokta com nokta tr internet sitesinden görebilirsiniz. Pegasus. Pegasus ise bütün uçuş paketlerinde kabine sadece bir adet bagaj alınmasına izin verirken kabin bagajının boyutları elli beş çarpı kırk çarpı yirmi santim. Kabin bagajı yerine alınabilecek kişisel eşyanın boyutları ise kırk çarpı otuz çarpı on beş santimetre olarak sınırlandırılmış. Sun Express. Sun Express firması da yolcuların yanlarına sadece bir adet kabin bagajı almasına izin verirken bagajın boyutları ise elli beş çarpı kırk çarpı yirmi üç santimetre, ağırlığı ise sekiz kilogram olarak sınırlandırılıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, mutlak surette havalimanına gitmeden önce yanına alacağınız bu bagajların boyutunu ve kaç kilogram olması gerektiğini satın almış olduğunuz uçak firmasının internet sitesinden kontrol edin. Aksi halde kilo başına para ödemek zorunda kalırsınız. Bu rakamlar da çok ciddi rakamlar, aman aman dikkatli olun diyorum.